Sayın seyirciler, İNÜHABER Merkezi'ne hoş geldiniz. İnönü Üniversitesi yirmi altı Eylül'de yeni eğitim ve öğretim dönemine başladı. İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay, yeni dönemle ilgili Ünü Haber'e değerlendirmelerde bulunarak yeni dönemin daha aktif ve canlı faaliyetlerle sürdürülebileceğini söyledi. İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay, İnönü Üniversitesi'nin yirmi altı Eylül'de yeni eğitim ve öğretim hayatına başlaması ile ilgili Ünü Haber'e değerlendirmelerde bulundu. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılının daha aktif ve canlı faaliyetlerle sürdürüleceğinin altını çizen Rektör Kızılay şunları aktardı.
Üniversitemiz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim döneminde yeniden kültür, sanat, spor, sosyal faaliyetlere çok canlı olarak kampüste başladı. Eylül ayında bunun bir kısmını yaptık ama henüz daha öğrencilerimiz gelmemişti. Ekim'den itibaren artık çok daha aktif ve canlı olarak bu faaliyetleri sürdüreceğiz. Dersler e, yine yüz yüze ve e, bütün birimlerimizde aktif olarak e, devam edecek. Yer yer dijital eğitimin bütün imkanlarını da derslerde, birimlerimizde kullanacağız. Ama asıl fark iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte çok canlı bir kampüs hayatı, çok güçlü, etkili bir kültür, sosyal, sportif, sanatsal faaliyet dönemi olarak üniversitemizde gerçekleştireceğiz.
İnönü Üniversitesi'nin iki bin yirmi iki yılı içerisinde Yükseköğretim Kalite Kurulu tarafından kurumsal akreditasyon belgesini almasını değerlendiren Rektör Kızılay şunları söyledi.
Kurumsal akreditasyon belgesi üniversitenin eğitimde, yönetim ve organizasyonda, bilimsel işleyişte, e, topluma hizmet alanlarında e, belli standartların üstünde bir seviyede olduğunu gösteriyor. E, bunun bunun e, değerlendirme ve veriye dayalı e, sonucunun e, üniversitemizin artık e, kurumsal akreditasyon standartlarının üstünde bir eğitim ve hizmet, bilimsel çalışma ortaya koyduğunu e, gösterip ispatlamış oldu.
Akreditasyonun bundan sonraki süreciyle ilgili bilgi veren Profesör Doktor Ahmet Kızılay şöyle devam etti.
Bundan sonraki süreçte artık diploma veren bütün programlarımızın eğitimde program akreditasyonuna yönelik bir çalışmayı bizim için planladığımız çalışmayı devam ettirmekte. Artık kurumsal akreditasyonu her yıl daha da öteye götüreceğiz. Burada pro- program akreditasyonu bize artık bütün kılcal diyebileceğimiz üniversitemizin eğitimle ilgili birimlerinde akreditasyonun bütün kurallarının tam olarak uygulandığını e, her aşamasında e, takip etmiş olacağız.
İnönü Üniversitesi'nin patent şampiyonu üniversiteler arasında olmasının önemli bir gelişme olduğuna değinen Rektör Kızılay şunları ifade etti.
Yaptığı teknolojik yenilik ve e, gelişmelerle ilgili aldığı patentler e, Türkiye'de aslında bizi önemli bir noktaya taşıdı, taşıdığını gördük. E, bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. E, çok sayıda e, araştırma, geliştirme çalışmamız patentle e, taçlanmak, sonuçlanmak üzere. Patent başvurusu yapan e, hocalarımız var, e, çalışmalar e, var. Bunların sonuçlarını bir, bir taraftan bekliyoruz. Bir taraftan yeni çalışmaları hem destek veriyoruz hem teşvik ediyoruz. Ben iki bin yirmi iki yılının, iki bin yirmi üç yılının e, bu konuda daha da bizi ülkemizde öne çıkaracağına inanıyorum.
Rektör Profesör Doktor Ahmet Kızılay konuşmasının sonunda yeni eğitim ve öğretim yılının daha aktif, verimli, dinamik ve coşkulu geçeceğini ifade ederek öğrencilere başarılar diledi.
Ben başarılar diliyorum öğrencilerimize. Hoş geldiniz diyorum. Yolları açık olsun.